Şimdi biz askeriyede çalışıyoruz on altı yıldır.
Peki nereden başladı böyle şeftaliden?
Anandan başladı. Amına kodum. Nasıl oldu ne bileyim ben amına kodum. Adını sormadan söylesem. Benim hastam bana sikerim ha. Amına kodum. Dur amına kodum. Güzel.
Bir drift yapsana.
Bu abi çok eski video lan. Bu arada bir şey diyeceğim. Başta çok beğeniyordum bunları. Bu ne, martı mı oluyordu bu?
Evet.
Ya Bim Bim var, Hoplat var, Martı var. Başka ne var? Bir tane daha var. Yeni geldi.
Link, link, link.
Ha, Link var. Abi caddeye falan bir çıkın var ya. İn, hopla hopla hoplat diye bir şey. Hopla mı var? Hop mu var? Ne?
Hop var, hop, geldi.
Hop hop mu var? Vallahi var öyle bir şey. Hopi mi? Hop işte neyse. Her yere bırakıyorlar oğlum. Her yerde var ya. Çok fazla olmaya başladı yani. Yakında top belediye karışır ona, ben size söyleyeyim yani.
Kızım hiç bahane etme. Ben senin makyaj malzemene karışmıyorum. Ben senin alışverişine karışmıyorum. Kendim için ya bir kere bir alışveriş yaptım. bin beş yüz lira, buna laf ediyorsun.
Furkan eskorta gittin. Eskorta verdin bin beş yüz lirayı.
Bir şey diyeceğim yani, bunda ne var?
Sen sen ayrılmaya dünden razıymışsın. Hiç aldatmam.
Sen konuya çok farklı bakıyorsun diye gireceksin abi. Sen çok farklı bakıyorsun yani.
Bahane etme.
Yani senin makyaja ihtiyacın var, bu abimizin de ona ihtiyacı var yani. üç yıldır. Mustafa.
Versene pideyi.
Tüm sevenlerimin hepsinin gözlerinden öperim. Hayırlı günler dilerim. Hepsini tekrar söylüyorum. Allah kaza bela vermesin hepinize de.
Tamam, şimdi de sevmeyenlere.
Sevmeyenlerin de hepsinin götünü siker.
Milli takımımız adına bu arada ilginç bir mücadele Serdar'la Şetkus arasında.
Bu adamda da bir sıkıntı var bence ya. Çok garip bir adam bu Serdar.
Dikkat dikkat. Allah'ım yarabbim.
Ay çok kötü.
Ay evet.
Emre. Aa, Aa Emre. Boşuna mı dedim dikkat diye. Ah, ah,
Furkan abi var lan burada, siz görmüyorsunuz.
Emre çamura battı.
Ay yazık çamur. Emre iyi misin?
P S A, bad bitches drive white vehicles.
Damn. Wait a minute.
<laughs> Bu ne amına?
Lan Şu arabadan sigara mal gel hele.
Cabbar.
Anamın amından konuşma kardeş.
Siktim seni. Siktim seni.
Anne, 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 anne. Anne, anne, anne.
Boşa geçmiş ömre yaşam denir. Yaz tahtaya bir daha tut defteri kitabı.
Sağda boşluk mu var?
Pardon, ne dinliyorsunuz?
Bülent Ersoy canlı yayında osuruyor.
Kendimize göre yapmaya çalışırız ama e,
Eller almış soyunup yatmayınca.
Ya bu ne amına?
Bagara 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 bir şeyler söylüyor. Arkası dönmüş böyle yapıyor. Oh my god. Oh my god.
Oo, yarasın bu Kadıköy mağlubiyeti Galatasaray'ın Kadıköy Hazmetsin.
Oha.
Ah bir de şey oldu. Hocam geğirdi galiba.
Normal o. Mineral olduğu için.
Anayınızı amınıza sokun. Alayınız ananın amınıza sokun. İstemiyorum lan amını siktimin çocukları. Sinir
Hay anasını satayım ya. Allah Allah.
Sahibi. Allah billah. Oğlum sen arızalı mısın
Sisteme bak lan, çok iyi.
Gece gece sen nasıl çıktın buraya? Bak piçe bak bak bak. Ben bunu buraya bağlamışım. Amına kodumun sayfası. Aha düştün işte.
Oha çok iyi lan. Ya, kol gibi de değil bu arada. Şu kadarcık sıçmış yani.
Nereden biliyorsun?
E, fotoğrafı çıktı.
Harbi mi?
Sen görmedin mi?
Hayır hayır.
Oha şu kadar sıçmış.
Avradını sikeyim kader ananı avradını sikeyim kader.
Efe Köprü bu.
Gösteremem. Ya geçen Muti'nin Efe'nin eski halini gördüm. Abi dur.
Merhaba arkadaşlar. Ee, yeni formatımız olan parkurun birinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün yanımızda
Bak bak Muti'ye bak.
Dur Yaren sen göremiyorsun dur. Şurada açacağım.
Merhaba arkadaşlar. Ee, yeni formatımız olan
Muti'ye bak.
Ben Muti'nin biliyorum bu halini.
Biliyor musun? Ben hiç yani böyle bilmiyorum.
Biliyorum.
Efe yine çok şey değil. Efe aynı da.
Asıl bence Efe çok değişmiş.
Yok lan. Burada bir yerde Efe de vardı da. Bulamadım neyse. İşte ya bayağı, baya, bak bu hale döndü. Şimdi bundan da gerçi şey oldu. Furkan abi kaç yıldır yayıncı? Ya ölçmedim ki ama. altı yıl oldu galiba. iki bin on yedi mi iki bin on sekiz mi? on yedi galiba.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Nereden çıktınız? Hoş geldiniz. Merhabalar.
Merhaba.
Abi bu ne heyecan ya böyle?
Oh, oh my God. Oh. Beni ilgilendirmiyor. Beni ilgilendirmiyor hanımefendi. Beni ilgilendirmiyor.
Hoş geldin Yaren diye.
Hayatını s**erim senin hayatını. Senin parçalarını.
Pardon, rica etsem bağcımı bağlar mısınız?
Ne bağcı oğlum, yalan bu amına koyayım.
Ulan yağmur da başladı bir an önce. Aa enayinin teki. Bir dakika. <laughs> Gel buraya. Amına koydum gel.
Petrol ofisinin tuvaletine girdim. Yani ihtiyacımı karşılayacağım. Şöyle bir geldim. Amına koyayım. Şunu nasıl kırabiliyorsunuz ya?
Oha!
Ne yaptın yarrağım? Sikini mi düşürdün bunu?
Arkadaki, arkadaki alanda inşaat var. Kusura bak.
Acun Bey.
Efendim amca.
Bana da kur.
Ne kurayım amca?
Digitürk.
Kurayım amca.
Kurumuna para vermem.
Verme amca.
Kutuya da para vermem.
Onu da verme amca.
Bir ay bütün kanalları seyrederim, ona da para vermem.
Tamam ona da verme.
Ayda on liradan fazla para vermem.
Verme amca. Amca.
Sikerim belanı ha. Yavşak.
Tövbe tövbe.
Panik, korku, üzüntü bildiren bir ünlem. Panik, korku, üzüntü.
Eyvah.
Helal lan Yaren.
Ya eyvah.
Eyvallah, eyvallah.
O ne lan? Ha.
Oha bayağı da büyük ha. Vay be.
Eyvah eyvah. Doğrusu.
Saygısızlık olmasın. Ceketimi çıkartabilir miyim?
Hazır mıyız?
Yine bence gereksiz bir duyar. Yani.
Kapatıyoruz. Kemal Bey mouse'la tıklıyoruz.
Oo, bu videoyu hatırlıyorum.
Ne o?
Görmedin mi?
Yok.
Ekranı kapat, çarpıya bas diyor bak.
Tıklayarak kapatıyoruz. Kemal Bey mouse'la tıklıyoruz.
Abi ne olur lütfen ya. Sus sus. Sus açılacak sus.
Ananızı sikerim sizin hepinizin. Ben sizin patronunuzum, ben sizin liderinizim. Ananızı sikerim sizin.
El var. El var o da tuttu. Kaleci, kaleci eliyle tutabiliyor. Ya.
İstemiyorum lan.
Aç şu telefonu orospu
iki yüz lira ne ya? iki yüz liraya.
Çocuğu aç telefonu.
Civarda gezer, hoş geldin. Eşref önde gidiyor. Gitsin. Ben, ben, ben ilgilenmiyorum ya. Ama